Endoskopik işlemlerde kullandığımız cihazlar işte aslında bunlar, endoskoplar. Mideye bakıyorsak biz buna gastroskopi diyoruz. Eğer kalın bağırsağa bakıyorsak buna da kolonoskopi diyoruz. Cihazlarımız çok yüksek teknolojiye sahip. Uçlarında ince kameralar, hava kanalları ve su kanallarının olduğu oldukça flexible, yani hareket kabiliyeti oldukça yüksek cihazlar. Eskiden insanların korktuğu çok daha kalın, hareket kabiliyetleri çok daha zayıf cihazları artık kullanmıyoruz. Endoskopiyi tüm hastalarımızda damardan küçük bir anestezi vererek, sedoanalji dediğimiz küçük bir anesteziyle yaklaşık on ila on beş dakikalık süre içerisinde gastroskopiyi, on beş ila yirmi dakikalık süre içerisinde kolonoskopiyi çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Cihazlar üzerindeki kameralar çok özelleşmiş, özellikle yakın bölgeyi çok daha yüksek rezolüsyonla gösteren kameralar. Endoskopi ve kolonoskopi esnasında özellikle bir alan gördüğümüz vakit cihazdaki teknolojik fonksiyonları kullanarak çeşitli renk boyutlarını ve ışıklarını değiştirerek mevcut lezyonun kanseröz bir lezyonun öncüsü mü değil mi, daha farklı bir şey olduğunu çok daha rahat anlayabiliyoruz biyopsi almadan da bazen. Mevcut tabloyu değerlendirdiğimiz zaman anesteziyle uygulanan bu prosedürler aslında hasta için oldukça konforlu. Herhangi bir ağrı, sızı, öğürtü gibi kötü bir hissiyat olmadan çok rahatlıkla yapabileceğimiz ve kısa süren, özellikle tanısal endoskopik işlemlerde riskin çok az olduğu prosedürler bizim için çok önemli tanısal işlemler. O yüzden lütfen hekiminizi dikkatli dinleyin. Bu işlemden korkmanıza gerektirecek bir problem olmadığını rahatlıkla anlayacaksınız.